Mersin'de silahlı terör örgütü P K K K C K'ya yönelik gerçekleştirilen operasyonda altı şüpheli gözaltına alındı.
Aç jandarma!
Edinilen bilgiye göre Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri P K K K C K terör örgütü adına on beş Ağustos öncesi bölücü terör örgütü mensuplarıyla sempatizan kitlenin moral ve motivasyonunu artırmak amacıyla terör örgütünün cebir, şiddet veya tehdit içeren yöntemlerini meşru gösteren ve terör örgütü mensuplarının propagandasını yapan altı şüpheliyi tespit etti. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde tespit edilen terör örgütü üyelerinin yakalanması amacıyla düzenlenen eş zamanlı operasyonda altı şüpheli gözaltına alınırken adreslerde ele geçirilen çok sayıda dijital malzeme ve dokümana incelenmek üzere el konuldu. Yakalanan şüpheliler işlemleri yapılmak üzere jandarmaya götürüldü.